Hello, don't worry, be happy, we are here. Korkmanıza gerek yok, biz buradayız. <laughs> Bunların hepsi Türk dedim, anlamadılar. <laughs> Dur, turiste denk geleceğiz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Sabahın 4'ü ve biz 6 saat yolculuktan sonra bu muhteşem doğaya geldik. Burası Masallar Diyarı. Burada gökyüzünü balonlar süslüyor. Buraya dünyanın her tarafından insanlar akın akın geliyor. Burası Kapadokya. Şu an Kapadokya'dayız. Sabahın 4'ü. Biliyorsunuz Güneydoğu turunda başlamıştık 2 hafta önce. Bugün 17. günümüzdeyiz. Güneydoğu, Doğu Anadolu ve şu an İç Anadolu'dayız ve Kapadokya'dayız. Bu kampımızı da burada gerçekleştiriyoruz. Bu harika serüvenleri, yaşadığımız anıları, yaşadığımız maceraları, yaşadığımız, gördüğümüz yerleri sizlere de anlatmaya, sizlere de hazırladığımız videolarla sizlere de sunmaya çalışıyoruz. İnşallah memnun kalıyorsunuzdur. Sizlerden tek ricamız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz ve güzel düşüncelerinizi yorumlara yazmanız. Sevgilerle. Kurulduk, hazırlandık, uyumadık ve işte manzaramız. Şuralara gelmelerini bekliyoruz. <laughs> İnşallah. Kayıttasın değil mi? Hello, don't worry, be happy, we are here. Korkmanıza gerek yok, biz buradayız.
Bunların hepsi Türk dedim, anlamadılar. <laughs> İşte turiste denk geleceğiz. <laughs> Ben buradan halı bile satarım ha.
Geliyor, taşa doğru geliyor.
Hı?
<laughs> Taşa doğru geliyor.
Vallahi taşa doğru geliyor değil mi?
Az önce şu taşı silme geçti. Hani böyle birkaç metreyle geçti. Bakalım bu ne olacak.
O tarafından rahat geçer ya.
Maşallah Celal Bey, maşallah.
Merhaba kardeşim.
Günaydın.
Dayanamadım. Siz orada, burada, ben orada.
Uyudun mu rahat?
Ama dün gece çok yorgundum. Yani hemen çadır açıp yatmışım. Kusura bakma, özür diliyorum senden.
Evet.
Yani aradığında ben uyku moduna <laughs> geçmiştim bile ya.
Yok, sıkıntı yok kardeşim. <laughs>
Ama gene yanındayız.
Uyku modu aktif.
Evet.
Cansın kardeşim, senin canın sağ olsun. Balonları izleyemedin. Kapadokya kampımızdan sonra şimdiki rotamız Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesinde bulunan Tuz Gölü'ne gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Kapadokya'daki kampımızı tamamladık. Yaklaşık Kapadokya'dan burası 1,5 saat arabayla yol mesafesi. Buraya da gelmeden olmazdı değil mi? Alabildiğinizce her yer bembeyaz tuz. Su bayağı çekilmiş. Birazdan suya doğru yürüyeceğiz. Bayağı iyi mesafe var ama.